Metoş'tan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Metoş ve bugün sizlerle birlikte uzun zamandır çekmediğim bir oyun var. Onun adı da Brawl Stars arkadaşlar. Evet, bugün Brawl Stars oynayacağız. Kaç tur oynayacağımızı bilmiyorum. Şunu bir gidelim. Bir dakika arkadaşlar, geliyorum ben. Geldim arkadaşlar. Şimdi e, dükkana bir bakalım. Bu arada bayağı oynayalı bir Sandy çıkarttım. Gizemli Savaşçı almak için iki yüz kırk dokuz taşa gerek varmış. Ama benim yok maalesef. Ee, başka dükkanda neler var? Ücretsiz şeyler varmış. Süper Ender Savaşçı var. Ama çok gerçek parayla bu. Ee, Savaşçı Bonnie var. Bu arada yeni Savaşçı Bonnie geldi. yüz yetmiş taşı olanlar alabilir. Ben şimdi bunu almayacağım. Ee, nereye gitsek acaba? Nereye gitsek? Ee, yeni etkinlikleri bir açalım. Oradan biraz şey gelsin. Neydi ya? Jeton gelsin işte. Evet. Kulübe bakalım. Kulüpte hayır yok ki zaten. Hiç kimse gelmedi. Neyse, açmamı bir arkadaşım istemişti. Bekleyeceğim dedim. Üf, neyse. Ee, yeni bir tane şey gelmiş Brawl Pass'ta. Hmm. dokuz düşman yok et Nita. dokuz düşman yok et savaş topu. Tamam, bu görevi yapalım biz. Başlayalım. Ne konuşalı bir dakika olmuş lan. Neyse, biraz uzun videolar atabildiğimce atacağım. Bu arada evde kimse yok ya. Bu arada arkadaşlar ben e, şeydeyim.
Whoa, chill.
Bir hafta önce geldim. Biliyorum bayağı bir video atamadım ama işte öyle. Hemen gidip geliyorum.
Yay! Woohoo!
Tamam,
Whoa, chill.
güzel bir şey çıkardım için arkadaşlar. Bu şans nadir bende mi diyorum ve savaşı bitiriyorum. <laughs> Neyse.
Did I do something? I guess I have to do stuff.
<laughs> Neden çıkış yapıyorum? Benim beynim almıyor. Bakın arkadaşlar, karakter bu. Görüyorsunuz zaten. Neyse, bir dört beş dakika bir yine video çekeceğiz. Konuşamadım ya. Tövbe.
Toplam video dakikası dört beş dakika falan olacak. Ve bu bir tane daha tur yapabilirim anlamına gelebilir. Yani toplam üç tur oynayacağız. Hayır, gol atma. Ana. Gerizekalı atamadı. Neyse. Şimdi ben seni yok edeceğim de. Keşke Rico alsaydım ya. Şuna var ya. Kendi bayağı bir kasınca birazcık daha zorlaşıyor. Bunlar nasıl olacak? Böyle gol atmadım.
I guess I have to do stuff.
Ben seni bak ben alacağım. Öyle biliyorum. Lan bırak lan. Peşimi gerizekalı. Abi böyle bana takıl takılıyorlar ama. Al işte. Bir tane daha tur yapacağım ve bunun sonunda Rico'yu alacağım. Şöyle çıkış diyeceğim.
So tired.
Toplam on altı savaşçım oldu uzun süredir bir karakter çıkmayınca. Rico'yu da bayağı bir kastım aslında. Evet. Bu arada YouTube'u biraz bıraktım. TikTok'ta takılmaya başladım bu arada. Ee, TikTok'ta bir hesabımda bin takipçi olmak üzereyim. Ee, o yüzden onu çabaladım. YouTube'u biraz bıraktım ama bundan sonra YouTube'da takılmaya devam edeceğim. Fırsatım olduğunda. Evet, son turumuz bu arada. Ve güzel arkadaşlar. Bekle bekle bekle. Var ya. Rico, Rico'yu bile almama rağmen vuramıyorsam ben bir malım. Ama gol attık neyse. Bir sıfır. Ben topu aldım. Siz öldürün adamları. Beni duymuyorlar ki. Abi öldür öldür. Bak şimdi bana takılacak bu. Aa! Ben çıkardım o sesi. Özür dilerim. Evet. E, bugünün bir turun daha sonuna geldik. Umarım beğenmiş, beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar bir duyuru yapacağım. Ee, ben video çektiğimden beri sekiz aboneyiz. Arkadaşlar niye abone olup destek vermiyorsunuz? on abone olmamıza sadece iki kişi kaldı ve bu iki kişi daha gelirse on abone olacağız arkadaşlar ve çok mutlu olacağım ve e, hedefimiz on beş ya da yirmi abone olacak arkadaşlar. Sadece bunu duyurmak istedim. Hoşça kalın. Bay bay.